He Ahmet'im.
Hayır nasılydı?
Aşıklar deresindeyim.
Gözümün şeyi
Sevdamın karşısındayım. Oy
Oy oy oy oy.
Aşıklar deresindeyim. Sevdamın karşısındayım. Oy oy oy. Doğru söyle sevdum, sakın ha yalan deme. Kalbinin neresindeyim? Doğru söyle sevdum, sakın ha yalan deme. Kalbinin neresindeyim?
Ahmetciğim sen şimdi bunu böyle söyledin. Şimdi aşkımın eli kaldı yüzüne. Aşkım gene ah git ya. Video çekerim ha reis, doğru konuş.
Aynen doğru konuş, video çekeyim. Hem de yaşları çekeyim.
Aşkım.
Aşkımın görüşlerini al.
Bakışlara baksana.
Düşüncelerini al.
Aşkım aşkım.
Yumurtalara baktın mı bugün?
Ha doluydu.
Ha yumurtaları götürdü.
Harbiden mi?
Oo.
Doluydu, getiremedim. Seni beklerim. Sepet getirelim.
Kimin arabası durdu o?
Evet.
Sabah beraber gidelim da.
Aşkım Arıcılık AŞ Limited şirketinin yönetim kurulu başkanı Aşkım Yaşar.
Besi tavuk.
Yaşar artık Topaloğlu mu diyelim? Toptancı mı diyelim? Bir şey diyecek artık.
Öyle basın. Yerden gideyim.
Bu adamı niye çekiyorsun?
O bıyıklarla bir selfie.
Onu Halit kardeşine yapacak selfie.
Kimseyle selfie yapmam.
Öyle diyor ya.
Davet ettiler beni hemşine bir düğüne. Davet ettiler beni hemşine bir düğüne. İnanamadım yarım gözümle gördüğüme. İnanamadım yarım gözümle gördüğüme. Hemşinin deresinde balık tuttum kancayla. Hemşinin deresinde balık tuttum kancayla. Yarımın düğününde vuruldum tabancayla. Vuruldum tabancayla. Yarımın düğününde vuruldum tabancayla. Vuruldum tabancayla. Tövbe olsun daha gitmem pazara. Canlı canlı koydun beni mezara. Canlı canlı koydun beni mezara. Yemin olsun vurulmak noksun ama. Yemin olsun vurulmak noksun ama. Kıyamadım saldım seni Allah'a. Kıyamadım saldım seni yollara.
Pazara. Pazara.
Aynen.
Saldın onu pazara. Evet.
Yüreğim, yüreğim, yanar benim yüreğim.
Senin de yüreğin yanayım Mahmut'um.
Senden ayrı düştüm yarım, ağlar ağlar gezerim. Senden ayrı düştüm yarım, ağlar ağlar gezerim. Burayı herhangi bir yere izlemeyelim Recep abicim. Bilhassa babam izlemesin. Ben babamla çok çekinirim.
Allah Allah.
Babamın yanına hiç yapamam böyle, hiç şey yapamam yani. Horon moron. Ama kardeşim öyle değil.
Baban da horoncu, baban da horoncuydu ama.
Horon oynar, saz çalar, türkü söylerdi.
Babam.
Yok yok, horon oynardı. Sazcı mazcı yok.
Sazla çalar diye ben görmüşüm ya.
Yok yok hayır. Sazlı Yaman abi sazıyor.
Yaman mı?
Tabii.
Ya esas Yaman amcam hiçbir şey yapmamış.
He? Ramazan'ı ben saz saldığını bilmem daha.
Ramazan korun başıydı ya.
He?
Doldurayım mı enişte?
Yok.
Allah Allah. Ben hiç gördüm mü?
Ramazan korun başıydı ya.
Hiç.
Okulda bilmem ne günü yapılıyordu, oraya geldi saz çaldı, ben de türkü dedim, tak bayıldım düştüm.
Altın oldu 1081 ya.
Yaman değil. Yaman sana.
950 lirayken altın almadık.
Ramazan abi bilmem.
Ne oldu şimdi?
Hem sana hem Türkçe söyleyeyim.
1081.
Yaman.
Altın işlerini Yaşar'a sor bizim Emizoğlu'na. Ata.
Devam.
Getirdi abi. O kadar ne uzun nereye çekiyorsun? Neredesin şu an? Hangi kanaldayız?
Şu an normal video TikTok'a atacağım.
TikTokçu.
Evet.
Ne var bu TikTok'ta ya?
Anlamam ki ben o işlerden.
Ha, gerçi benim kardeşim yapıyor.
Anlam.
Evet.
Abdülkadir. Az evvel 250 izleyeni var idi.
Ahmetciğimin TikTok'ta görüşmek üzere. Ha işte bu.
Hayırdır, elini yüzüne niye koymuşsun?
Hesap yapar.
Ne düşünüyorsun?
Çok şeyler.
He?
Çok şeyler.
Çok şeyler düşünüyorsun. Doldurayım mı abi sen?
Yok yok.
Sen hiç
Mahmut'um bir demlik çay var.
Ben bir daha içeyim abi.
Orada bir demlik öyle bir şey yok. Burada bir demlik.